Malzemeler geliyor. beş yüz gram kadar pırasa kullanıyoruz sevgili seyirciler. Ortalama üç dört adet kullanmamız yeterli olacaktır. iki adet kereviz kullanıyoruz. Bu saplarını da kullanacağız sevgili seyirciler. Onlar da çok güzel aroma veriyor. iki adet havuç, bir adet portakal, iki adet kuru soğan, iki diş sarımsak, yarım demet dereotu, yaklaşık iki yemek kaşığı kadar pirinç kullanacağız sevgili seyirciler ve iki su bardağı kadar da su kullanıyoruz. Ve bir çay bardağına yakın zeytinyağı ve az miktarda da tuz kullanacağız. Sevgili seyirciler, kerevizin ve pırasanın şu anda tam mevsimi. Çok farklı yemekler yapabilirsiniz bu iki sebzeyle de. Hem fiyatları uygun, aynı zamanda da hem yemeklerde, e, ana yemeklerde hem başlangıç yemeklerinde farklı alternatiflerle e, reçeteler hazırlayabilirsiniz. Şimdi kısa bir e, pırasa ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Sevgili seyirciler, zeytinyağlı yaparken olmazsa olmazlardan bir tanesi sarımsaktır. Sarımsak özellikle lezzet vermesi için çok önemlidir zeytinyağlıları yaparken. Ve bununla birlikte de tabii ki Riviera zeytinyağımızı kullanıyoruz. Bunu tenceremizin içerisine koyduktan sonra öncelikle içerisine sarımsaklarımızı koyuyoruz ve hafif gezdiriyoruz. Bu çok güzel bir e, aroma bırakıyor e, zeytinyağının içerisine ve daha sonra içerisinde koyduğumuz diğer malzemelere de bu aroma tesir ediyor. Şimdi soğanlarımızı da koyuyoruz. Zeytinyağlı yaparken önemli olan diğer sebzelerden bir tanesi de soğan sevgili seyirciler. Ne kadar zengin bir soğan olursa, içeriği olursa zeytinyağının o kadar lezzetli ve güzel olur. Birazdan efendim içerisine e, kerevizimizi hazırlayacağız, pırasamızı hazırlayacağız. Şimdi havucumuzu da ilave ediyoruz. Onu da böyle yavaş yavaş kavururken daha sonra da kerevizi ve pırasayı da ekleyeceğiz içerisine. Hemen şunu da göstermek istiyorum pırasanın doğranış şekliyle ilgili. Şimdi pırasayı sevgili seyirciler bu şekilde yuvarlak doğrarsanız pırasayı karıştırırken dağılabilir. Bu şekilde içerisinden çıkabilir. Hele biraz da sıcak şeyi gördükten sonra iyice dağılabilir. Bundan dolayı hafif çapraz keserseniz bu şekilde çok daha güzel olacaktır. Çok daha güzel görünecektir. Bu şekilde pırasalarımızı hazırlayacağız. Kerevizlerimizi de hazırlayacağız ve birazdan da bunların nasıl ekleneceğini tenceremizin içerisine sizlerle paylaşacağız efendim.
Zeytinyağlı pırasa ve kerevizimizin hemen malzemeleri geliyor efendim. Sevgili seyirciler, beş yüz gram pırasa kullanıyoruz. Ortalama dört adet yeterli olacaktır. iki adet kereviz, iki adet havuç, bir adet portakal, iki adet kuru soğan, iki diş sarımsak, yarım demet dereotu, iki yemek kaşığı pirinç, iki su bardağı su, bir çay bardağı zeytinyağı ve az miktarda da tuz. Sevgili seyirciler, öncelikle soğanlarımızı yarım piyaz doğradıktan sonra sarımsaklarımızı da ince bir şekilde kıyıyoruz. Daha sonra Riviera zeytinyağında önce sarımsakları, arkasından soğanları ilave ederek kavurmaya başlıyoruz. Havuçlarımızı da soyduktan sonra yine yarım piyaz doğruyoruz. Onları da içerisine ilave edip karıştırmaya devam ediyoruz. Yine e, pırasaları ve kerevizi soyup ayıtladıktan sonra pırasaları çapraz bir şekilde doğruyoruz. Piştikten sonra dağılmasın, kolay kolay dağılmasın diye. Kerevizleri de soyduktan sonra ortadan ikiye kesip tekrar ikiye kestikten sonra onları da küçük küçük parçalara keserek tenceremizin içerisine ilave ediyoruz. Ve son olarak da pirinçleri koyup tuzunu biberini ekleyerek suyunu ilave ediyoruz ve tencerenin kapağını kapatıyoruz. Ortalama otuz dakika boyunca pirinçler de <laughs> iyice pişinceye kadar sevgili seyirciler pişiriyoruz. Daha sonra ayrı bir kabın içerisine alarak soğutmak üzere tutuyoruz. Üzerine de ince kıyılmış bol dereotuyla servis edebilirsiniz. Eğer ekşi sevenler varsa içerisine bol limon ve bol portakal da ekleyerek ekşisini ve lezzetini biraz daha öteye taşıyabilirler. Afiyet olsun.